Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size yapabileceğiniz en kolay tava böreği tarifini veriyorum. Bugün böreğimi patlıcanlı hazırladım. Önce iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için 2 adet soğan, 2 diş sarımsağı küçük küçük doğrayıp kavurdum. 2 adet patlıcanı alacalı soyup gördüğünüz gibi küçük küçük küp küp doğradım ve soğanlarla birlikte kavuruyorum. Tuz, karabiber, biraz pul biberi ilave ettim ve 3 adet de rendelenmiş domatesim vardı. Patlıcanlar biraz yumuşadıktan sonra domatesleri ilave ettim ve patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişirdim. Ocağımın altını kapatıp iç malzemesini soğumaya bıraktım. Böreğimizi hazırlamak için lavaş ekmeğine ihtiyacımız var. Aslında ben bu lavaş ekmekleri normal içerisine biraz peynir, soğan, biraz maydanoz koyup kıvırıp yemek istemiştim ama o kadar kuruydular ki hiç yenecek gibiydi. Ben de bunlarla börek yapmaya karar verdim. Zaten buradan da ne kadar sert olduklarını, kuru olduklarını görebiliyorsunuz. Önce bir adet lavaş ekmeğimi önceden yağladım, tavaya koydum ve üzerine bolca sos döküyorum. Sosu içinde bir bardak süt, bir bardak yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, biraz da tuzum vardı. Süt ve yoğurdu birer su bardağı olarak kullanmıştım. Hepsini karıştırdım ve lavaş ekmeklerinin üzerine bolca koyuyorum. İyicene yumuşamasını sağlıyorum. Ekmeklerin yarısını bu şekilde tavaya yerleştirdikten sonra tam ortasına soğumuş olan patlıcanlı iç malzemesini koydum ve düzledim. Siz isterseniz aralarına koyabilirsiniz ama ben bugün tam ortasına koydum ve patlıcanların üzerine de geri kalan lavaş ekmeklerini koydum ve bunları da bolca sosla ıslattım. Siz bu tarifi normal yufkayla da yapabilirsiniz ama dediğim gibi ben lavaş ekmeklerim böyle biraz kuru çıkınca bu böreği hazırlamaya karar verdim. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. En üstte de kalan sosu döküyorum ve tavada tekrar böyle 15 dakika kadar yumuşamasını sağlıyorum. Eğer yufkayla hazırlıyorsanız yufkalar zaten yumuşak olduğu için bekletmenize gerek yok ama ben burada tavada 15 dakika kadar bekletip sonra pişirdim. Önce alt tarafını pişirdim. Düz bir tabakla ters çevirip diğer tarafını da pişirdim ve piştikten sonra da inanın yumuşacık oldu. Yani bu şekilde aslında çöpe atacağım lavaş ekmeklerimi değerlendirmiş oldum. Şimdi size kesip içerisinde göstermek istiyorum ve patlıcanlı iç malzemesi de bu tava böreğine gerçekten çok yakıştı. Mutlaka deneyin derim. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Özellikle böyle lavaş ekmeği alacak olursanız ve çok kuruysa tava böreği olarak değerlendirebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.